Rifat Serdaroğlu, otuz Temmuz iki bin yirmi üç, rifat serdaroğlu nokta net. Anayasa Tayyip. Anayasa ihlal suçu işlemek Erdoğan ve bürokratları için günlük sıradan olay haline geldi. Yanıldıkları taraf şu, bilerek işledikleri suçların hesabını vermeyeceklerini zannediyorlar. Doğru Parti Hukuk Kurulu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve onun kanunsuz emirlerine uyan bürokratların her olayını, belgelerini, görevli bürokratlarının emekli olanlar dahil yaptıkları ihlalleri arşivliyor. Bir suret Almanya'da, bir suret İstanbul'da, bir surette İzmir'de güvence altında tutuluyor. Muğla, Milas, Akbelen ormanlarındaki halkın direnişi ve devlet güçlerinin acımasız, insafsızca davranışları günlerdir devam ederken her gün devlet tarafından suç işleniyor. Anayasamızın yüz altmış dokuz ve yüz yetmişinci maddeleri ormanların korunması, geliştirilmesi ve orman köylüsünün korunmasını emreder. Hem öyle bir emreder ki bütün ormanların gözetimi devlete aittir. Devlet ormanlarının mülkiyeti devrolunamaz. Bu ormanlar zaman aşımıyla mülk edinilemez ve kamu yararı dışında irtifak hakkına orman ürünlerini kimse kullanamaz, konu olamaz. Orman suçları için genel ve özel af çıkarılamaz. Şimdi adım adım gidelim. bir. Erdoğan on sekiz Nisan iki bin on dörtte Yeniköy Termik Santrali, Kemerköy Termik Santrali, Yeniköy Linyit Maden İşletmesi'ni özelleştirerek İbrahim Çeçen ve Nihat Özdemir adlı yandaş müteahhitlere verdi. iki. İbrahim Çeçen ve Nihat Özdemir ikilisi iki bin on dört yılından beri, yani dokuz yıldır bu santrallerden üretilen elektriği yüksek fiyata devlete satarak para kazanıyor. Bu ikili kömür rezervlerini bilmeden mi ihalede teklif verdi? üç. Özelleştirme sözleşmesinde devlet bu iki santralin kullandığı kömür ocaklarındaki kömür rezervi azalırsa veya maliyeti daha düşük olacak Akbelen ormanlarını yok ederek ormanda kömür ocağı açılmasına izin verecektir diye bir madde mi var? dört. Devlet ormanların yok olması pahasına Çeçen ve Özdemir'e ucuz kömür verip ceplerini parayla doldurmak zorunda mıdır? beş. Çeçen ve Özdemir ikilisi gerçek mal sahipleri midir yoksa emanetçi mi? Üst düzey bir siyasetçi veya sırdaş bir Arap prensi vesaire. Bu soru şunun için soruldu. Çeçen'in de Özdemir'in de evlatları bu ülkede yaşayacak. Çocuklar malın sahibini şimdiden bilmeliler değil mi? Sonuç, özelleştirme öncesinden başlayıp bugüne kadar yaşanan, gerçekleşen her olay, kişilerin mal varlıklarındaki artışlar, banka hesap hareketleri, hisse devirleri, kamudan gizli yapılan yabancı ortaklık anlaşmaları tek tek araştırılacak ve konu mutlaka yargıya aktarılacaktır. Ama bugünden açıkça beyan ve ilan ediyoruz ki Orman Genel Müdürü, Muğla Valisi, Milas Kaymakamı, Muğla Jandarma İl Alay Komutanı, Sizler kanunsuz emre direnmediniz. Kanunsuz ve anayasaya aykırı emri uygulamak için Türk halkına zulmettiniz. İnsanları dövdünüz, tekmelediniz, biber gazıyla zehirlediniz. Bağımsız Türk yargısı sizlere en ağır cezaları verecektir. Takibimizdesiniz. Ormanları kesen eller de, orman köylüsü kadınlarımıza vuran eller de kırılacaktır. Biraz sabır. Az kaldı. Rifat Serdaroğlu.